Meral Akşener'in tavrıyla beraber e, bir infial oluştu sosyal medyada falan. Tabii daha önceden hazırlanmış e, hesaplar da var. E, kimi her daim hazır e, hesaplar da vardı. Bunlar birleşti ve bir anda e, ara ara yaşadığımız gibi bir e, bombardımana tuttular Twitter'ı, Facebook'u bir anda ve e, bizim toplumumuzda maalesef şöyle bir şey var. Herkes bir şey paylaşırsa, aa bir şey oluyor, ben de sizdenim, ben de çaktım, ben de biliyorum, evet ben de oradayım diye hemen o grubun içinde, aman dışarıda kalmayayım, ben de o gruba katılayım coşkusuyla e, temiz insanların da attığı tweetler var. Şimdi art niyetlilerin neden attığı e, birçok sebepleri var, belli başlı. E, en temelinden mesela bir grubu Kemal Kılıçdaroğlu adaylığıyla kendisine devlet kadrolarında bir yer görmeye çalışıyor. Şimdi bunun yıkılmasını istemiyor ya. Bu. İşte kimisi etnik köken e, sebepleri sunuyor, kimisi mezhep kökeni sebepleri sunuyor vesaire vesaire. Herkesin bir ayrı e, heyecanı var. Ama bunları ben geçiyorum. Hiç önemli değil. Bunların peşine takılmak e, çok üzücü. Bunları geçiyorum. Benim için önemli olan temiz insanlar. Temiz insanlar da e, normal hayatımızda toplumun da yaşadığı e, bir olayı yaşadık. Yani aslında Meral Akşener e, yaşadı. E, şimdi Meral Akşener'in tavrıyla insanlarda bu altılı masadan ötürü bir umut vardı. Yani bu iktidar gidecek, işte e, yepyeni demokratik yollarla işleyen, işte e, her türlü refaha kavuşmuş bir Türkiye kurulacak. Batıya doğru yönünü dönmüş, güçlü, e, demokratik bir ülke kurulacak heyecanı falan vardı. Şimdi Meral Akşener bu pembe tabloyu yıkan kişi konumuna düştü, düşürüldü de tabii de. E, bu pozisyondaki e, bu yıkan kişi, kötü kişi e, pozisyonuna sokuldu. Ve herkes bir anda e, başta tabii e, art niyetleri yıkılanlar olmak üzere e, arkasından da temiz insanlar e, kapıldı gitti bir anda sosyal medyaya. Şu anda biraz daha herhalde aklı selim bir hale geldik. E, şimdi böyle durumlarda bu bir sürü psikolojisi oluştuğunda bir kere şunu düşünmek gerekiyor. Ya bir sakin olalım. Ne oluyor? Neden? Niye böyle bir durum oluştu? Acaba? Ya bu soruları bir soralım. Niye sürü psikolojisinin içine kapılıyoruz? Hemen bir o galyana herkes bir eline şeyi alıyor.
küreyi, o da yangına kömür atıyor. Ya, ya bir dur. Bir dur bakalım niye böyle? Bir de karşı tarafı dinle. Bir çift taraflı dinle. Şimdi hani toplumda şöyle bir şey olmuyor mu? Şimdi biriyle şey yapıyorsunuz bir grupta, ya bir yanlışı görüyorsunuz. Ya bu yanlış diyorsun, böyle şey mi olur diyorsunuz ona. Ondan sonra sizi itiyorlar ve dışarıya diyorlar ki bu oyun bozan ya. Bu kötü ya. Bu bozguncu bozguncu. Bizim iyi olmamızı istemeyen bu. Valla ben bunu çok yaşıyorum. Şimdi Meral Akşener'in de yaşadığı birebir bu. Değerlendirmeyi bir sakin yapmak lazım. Şimdi Meral Akşener dayatmacı bir e, yapıyla karşı karşıya kaldım diyor. Vay nezaketsiz bir e, anlayış. Yalan mı söylüyor? Yalan mı söylüyor? Bir isim dayatılmadı mı ona? Şimdi bozguncu masayı yıkan kişi miydi Meral Akşener? Şimdi Meral Hanım kendi partisinden ya, ya da önce kendisini mi sundu? Ben olacağım mı dedi? Hayır. Kendi partisinden birilerini mi sundu? Hayır. İki tane Cumhuriyet Halk Partili isim sundu. Kemal Bey'in adaylığına karşı mıydı? Yani ona sunulan isme karşı mıydı? Hayır. Peki neydi? Dedi ki anket yapalım. Anketlerde Kemal Bey'e karşı bir önyargı var. Tıpkı sizin Mansur Yavaş'a karşı bir önyargı da var dediğiniz gibi Kemal Bey'e karşı da var. Ama Mansur Bey de anketlerde Kemal Bey'den fazla çıkıyor. Ha, anket yapalım. Anket yapalım. Ankette Kemal Bey çıkarsa Kemal Bey olsun diyor. Ama Kemal Bey ne diyor? Hayır anket yapmayalım. İlle de ben, ille de ben diyor. Şimdi masayı dağıtan kim oluyor? Meral Hanım mı oluyor? Şimdi Meral Hanım, e, ben, ben şunu da söyleyeyim, ben hani masa dağıldı eyvah vah vah falan değil. Aklı selim düşünmek lazım. Biraz sakin olmak lazım. Ben muhalefet e, yani böyle bir durumda e, Erdoğan'ın oyu artmıyor ki, yani Meral Akşener e, şeye gidecek. Ya bir de bizde böyle de bir mantık var. Meral Hanım Cumhur İttifakı'na gidecek falan. Meral Hanım Cumhur İttifakı'na niye gitsin? Cumhur İttifakı varken de varken İyi Parti kuruldu. Muhalif olarak konumlanarak kuruldu İyi Parti. Cumhur İttifakı vardı. İyi Parti buna muhalif olarak kuruldu ve seçimlere böyle girdi. Böyle bir seçmen ve üye tabanı oluşturdu. Yani Meral Akşener Cumhur İttifakı'na giderse o kadar oy oranı da koş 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 buraya gider gibi bir zihniyet var. Böyle bir şey yok tabii ki. Dolayısıyla Meral Hanım'ın zaten gitmez de hani gitme ihtimali de yok. Böyle bir şey yok.
Şimdi Meral Hanım e, bence doğru bir çıkış yaptı. Siyaset bu ülkede tıkandı. Yani yetmiş beş yaşındaki bir adam depremzedeler hala medyada, e, televizyon kanallarında, gazetelerde yazdığına göre, insanların röportajlarda gördüğüne göre hala içme suyu, barınma, çadır falan gibi e, bir takım e, hijyen koşulları vesaire gibi. Ya hepsini de geç, yani insanlar orada çadırlarda yaşarken sağanak yağışın altında, soğuğun altında, gece ayazında vesaire evleri, hayatları perişan olmuşken, varını yoğunu yitirmişken, işini, gücünü, her şeyini, ailesinin bireylerini yitirmişken yetmiş beş yaşındaki bir genel başkan, on üç yıldır bir partinin genel başkanı olan yetmiş beş yaşında, daha önce de defalarca seçime girmiş bir genel başkan, ille de ben, ille de ben diyor. Ya hani ya tamam beni mi istemiyorsunuz? Olmayayım diyemiyor mu ya? Diyemiyor mu? Ne, neden diyemiyor? Niye? Şimdi kim dayatıyor? Şimdi Meral Hanım mı suçlu? Ki Meral Hanım Kemal Bey'e de karşı değil. Yani kadın diyor ki anket yapalım ya. Anket yapalım. Anket yapalım. Hani demokrasi istiyorsunuz ya. Hani tek adam dayatmasına falan karşısınız ya. Hani diktaya, baskıya, zulme karşısınız ya. E kadın da işte demokrasi istiyor ya. Ama sizin desteklediğiniz tam da tersi, kendini dayatıyor ya, ben diyor ya. E nasıl oluyor bu? Şimdi siz neyi savunuyorsunuz Allah aşkına? Yani şunu anlıyorum. Hayallerimiz yıkıldı ama birine sataşmamız lazım. Vallahi sataşacaksanız fedakarlık yapmayan, kendisini hiçbir zaman ya tamam ne olacak ya ben olmasam da olur demeyen bence kişiye yöneltin yani öfkenizi. Öyle değil mi? Meral Hanım güzel bir hamle yaptı. İyi Parti yeni bir kurulmuş bir parti ve çok da değerli bir üye yapısı var. Çok değerli üst kadroları da var. Birçok akademisyenden oluşuyor. Yani ben ekranlara çıktıklarında gerçekten büyük bir keyifle dinliyorum kendilerini. Hiç öyle bir e, ağız dalaşına girip işte laf yapıştırayım, ona laf yetiştireyim tarzı değil. Birilerinin gazını almak amacıyla değil. Gayet düzgün konuyu anlatan, çözümü sunan çok değerli insanlardan oluşuyor. Neden? Çünkü yeni de bir parti olduğu için bu siyasetin kirlenmişliği, bu siyasetten beklenti, koltuk, mevki, makam, her türlü e, beklentilere, çıkarlara henüz Bulaşmamış bir yapı. Diğer yapılara göre daha temiz görünüyor. Yani en azından bulaşamadı yani, hani öyle bir niyet varsa da yok yani şu anda. Şimdi bu yüzden e, aslında çok değerli ve bunu sürdürebilirse Meral Hanım çok kıymetli. Bu ülkede bir e, üzgünüm ama ben bunu istediğini hani söyleyemem ama Kemal Bey'in adaylığı üzerinden bir etnik kimliksel, bir mezhepsel bir ayrışma gidiyor, bir kutuplaşmaya gidiyor. Bu çok tehlikeli bir şey bu ülke için. Yani bunu kimse görmüyor mu? Yani bu bunun yaratacağı sonuçları düşünemiyor muyuz? Başta Kemal Kılıçdaroğlu. Hani ya bunları aşalım diyebilirsin. Tabii ki aşalım. Ben de ondan yanayım. Böyle bir şey olur mu? Ben bugüne kadar Kemal Kılıçdaroğlu'na Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olarak girdiği her seçimde oy attım. Bir Rize kökenli, Sünni kökenli bir insan olarak bugüne kadar benim için hiçbir önemi yoktu ki Kemal Bey'in. Yani bugün de yok. Ama bir yandan bir e, bir kutuplaşma görünüyor. Yani bunu görmemek için kör olmak lazım. Ve bu tehlikeli bir boyut değil mi? Yani Kemal Bey'in bu noktada mesela söylediği bir şey var mı bugüne kadar? Yok. Ya durun arkadaşlar, ne yapıyorsunuz ya diyor mu? Ha belki tartışmaların farkında değil, sosyal medyada, hayatın anında falan. O da onun ayıbı tabii yani. Hani bilemiyorsa. Sadece siyaset e, cam mekanlı mekanlarda, siyah camlı V I P araçlarda yapılıyor olmamalı tabii yani. E, bunu da demişken söyleyeyim, yani bir Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Amerikan simge markalarından Hilton otelde kalmamalı yani. Mesela bu simgeyi, e, bu kafasında böyle bir refleks olmalı Kemal Bey. Neyse, konumuz bu, parantez içinde söyledim. Şimdi Meral Hanım e, bu noktada aslında bir Atatürk ilkeleri, anayasanın ilk dört maddesi, Türk milleti kavramlarında bir e, kentli aydın insanların, e, Cumhuriyet değerleriyle yetişmiş insanların bir çekim merkezi haline gelebilir. E, böyle bir yapıya doğru dönüyor olabilir. E, Meral Hanım'ın dürüst, e, sözünü esirgemeyen, cesur bir yanı var. Eğer bunu gerçekten sürdürürse çekinmeden, evet bizde doğru söyleyeni dokuz köyden kovuyorlar. Evet, yaşadığını da gördük. Evet, bunu yaşadı. Ama e, Türkiye'de siyaset artık bir noktaya geldi. Zaten benim hani düşüncem Kemal Bey'in ve onu destekleyen Cumhuriyet Halk Partisi içerisindeki ekiplerin, on Aralık hareketinin falan e, hani O gün bugün şeyinde olup bu kadar ısrarcı olduklarını düşünüyorum. Yani bugün olmazsa bir daha hiç. Evet. Yani siyaset o noktaya geldi. Gençler artık e, bu köhneyen siyasi anlayışlardan bıktı. İllallah diyor. Ve dolayısıyla artık siyaset e, bir neslin daha gitmesiyle bambaşka bir yöne gidecek. İyi Parti e, ve Meral Hanım kahraman olabilir ya da e, dürüst, halkıyla her şeyi paylaşarak giderse kahraman ya da kahramanlara yol açan bir değer olarak e, tarihe geçecektir diye düşünüyorum. Meral Hanım'ı e, kutluyorum. Şöyle de bir yanlış da yapıyor sol görüşlü diye tanımlayan, bu ülkede sol da ne demekse artık hani e, bambaşka şeylere solculuk deniyor. E, kendisini Cumhuriyet Halk Partisi tanıyan arkadaşlarına şöyle bir hatası oluyor. Meral Hanım'ı kendi sol kimliğiyle değerlendiriyor. O yanlışa düşüyor. Meral Hanım'ın reflekslerini kendi refleksleri gibi olması gerektiğini düşünüyor. Bunu ancak hani ideolojilerin tartışması noktasında e, Meral Hanım'la tartışabilirsin. Ya biz işte şöyle yaklaşıyoruz bu konuya, ekonomide biz devletçiyiz ya siz niye böylesiniz falan. Onu ideolojileri tartışırken diyebilirsin. Bu altılı masa ideolojik tartışmayla kurulmadı ki beş tanesi sağ partidir. Ee, burada bir ortak değerler belirlendi. Bu değerlere Meral Hanım da itiraz etmedi. Ama kendisinin bir durduğu bir nokta var. Bunu hiçbir zaman siz kendi durduğunuz noktadan bakarak eleştiremezsiniz. Yani Meral Hanım niye İyi Parti'yi savunur pozisyonda da Cumhuriyet Halk Partisi niye savunmuyor diyemezsin. Cumhuriyet Halk Partisi değil ki kadın. İyi Parti'nin genel başkanı. Yani <laughs> bu böyle bir saçma bir düşünce olmaz. Dolayısıyla e, aklı selim olun. E, olayları daha sağ salim değerlendirelim ve ne olur artık şu sosyal medyada birilerinin e, ittirdiği yöne doğru gitmeyelim. Yani bir akış gördüğümüz zaman biz de paylaşmak zorunda değiliz. Yapmayın. Ya değerli, bir soğukkanlı olalım. Ya bu kadar zor değil. Yani biraz kendimizi geliştirelim. Sanata bakalım, bir müze gezelim, bir klasik roman okuyalım. Ufkumuzu geliştirelim. İnsanların bizi yönlendirmesine artık kurtulalım.
Bu ülkenin aydınlık, düzgün, kentli anlayışlarla, eğitimli insanlarca yönetildiği, bilginin, bilimin, demokrasinin, insan haklarının egemen olduğu ya batılı bir toplum haline gelelim. Yani bundan niye <laughs> korkuyoruz? Ya bu ülkede Afganistan gibi yaşamayı isteyen insan da bu ülkeden kaçtığı zaman gidiyor Fransa'ya, İsviçre'ye, Almanya'ya, Finlandiya'ya kaçıyor ya. Ya <laughs> yani bu güzel ülkeyi, parası da var, doğası da var, tarihi de var, insan kalitesi de var. Ya ıskalamayalım. Bir kırılma noktasına geldi. Gelecekti. Bu sancılı bir süreçtir. Umarım e, doğru yola doğru kanalize olacak. İnşallah cesur, doğruları söyleyen, direnen, ülkesi için, milleti için söyleyeceği sözü kendinde saklamayan, dile getiren insanlarla e, bu ülkede aydınlık yola doğru gireceğiz. E, şu ana kadarki tutumuyla ben Meral Hanım'ı haklı buluyorum, doğru buluyorum. Dediğim gibi umarım cesur, gerçekleri sakınmadan, bundan sonraki süreçte de ne olacağına bakmadan, sonu ne olursa olsun sadece doğruları söyleyerek ilerler. Ee, belki kısa vadede kahraman olmaz ama kahramanların yolunu açar diye düşünüyorum. Ee, ülkemiz için hayırlısı olsun. İkinci turda birlikte olup demokrasiyi sağlayabiliriz. Her şey bitmiş değil. Ee, ilk turda herhangi bir liderin seçileceği öngörülmüyor. Ee, ikinci tura gelindiğinde ikinci turda bakılır. Ee, bundan sonra o beşli masada eğer çoğalırsa e, Cumhuriyet Halk Partisi'nde, Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy atan vatandaşlar, seçmenler de şöyle bir durumla karşı karşıya kalacaklar. Bu aslında Meral Hanım bu süreçte çok karlı gideceği, bu tarafta çok taşlara takılacak bir e, çakıl taş döşeli bir yol olduğu da görülüyor. Şimdi dört partinin bütün milletvekilliğini meclise sokma e, ağırlığı Cumhuriyet Halk Partisi'nin üzerine binmiştir. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi seçmeni Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy atacak ama Cumhuriyet Halk Partisi değerlerinde insanlara mı oy atacak?
Orası da meçhul. E, bu çıkışta Meral Hanım'a ve İyi Parti'ye yarayabilir. E, hele ki soldan e, partilerin e, masaya katılması söz konusu olursa o soldan partilerin e, masada çok sözünü esirgeyeceğini düşünmüyorum. E, Meral Hanım gibi çok fazla sabredebileceklerini de ben düşünmüyorum. E, beşli masa belki yakın zamanda yedili sekizli ama sonra üçlü, ikili, birli de olabilir. E, hep beraber izleyip göreceğiz ama bu kadar insanları yüceltmeye gerek yok. Bu kadar siyasilere biz her şeyimizi teslim etmiş durumdayız. Buna gerek yok. Bu kadar amigoluğa, bu kadar e, taraftarlığa gerek yok. E, aklı selim bir şekilde sadece doğrulardan yana olalım. Yeter. Bu ülke doğruların üzerinde çok güzel yerlere çok kısa sürelerde gelebilir.